Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle skibidi toilet multverse 17'ye bakacağız. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu yani adam 70 kadar vuruyor. 70'e kadar vurduğu için 56 tane vurabiliyor. Oğlum. Oğlum bu ne? Computers'ler 56 77'ni yapmak istiyor ama yapamıyor. Uçuyor lan. Bu çizik yapabiliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Bu çizikte yaptıktan sonra kameramanlar kendiniz girebilir. Demiştim o araba. Gördüğünüz gibi bu araba 1960. yılda savaşa çıktı, patladı. Bu beyaz gözlü eski tuvaletler tam tamına 56-75 göze sahip. Bunu yani gözünü 56 defa fark yapsanız fight oluyor. Fight olduktan sonra bura bizim kameramanlarımızın mekanı. Bu kameramanların gözünden 56 defa fight yaptığı için oluyor. Lan galiba Titan tırma yok. Lan bu sefer başka bir şey çıktı arkadaşlar. <clears throat> Bu sefer bir baltalı bir tuvalet. Hem de iskeletli. Bu iskeleti 56 milyon falan olur arkadaşlar. 56 milyona satarlar. Oğlum silah tuttu kameramanı. Düşman mı oldular? Galiba düşman oldular.
Adamlar artık tutamıyor. Twitter'dan bizi yani tuvalete kömek geliyordu. O zaman böyle oluyor. Oğlum kim yaptı ya? Bir de arkadaşlar kaka yaptı. Oğlum. Kaka yaptıktan sonra adam geliyor. Bu adam gibi de tuvaletin düşmanı olmaktan dostu oluyor arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bu dostu gibi tuvaletlerin ama kameramanların kimi geziyor ama bu gibi tuvaletlerin tarafında çok garip şey. Ama eve girdikten sonra bir gibi tuvalet gelmesi çok şaşırtıcı. Yeniden gibi tuvaletin 56. bölümündeki fiti görüyoruz. Bizim fitimiz fight'tan bitir. Ama bitmiyor. Bomba ile vurduktan sonra bir adam geliyor. Bu adamı biliyoruz. Galiba Speakerman. Speakerman. Evet. Speakerman adamımız geldi. <clears throat> Speakerman bize adamımız. <clears throat> Speakerman biraz değişmiş. Çünkü fight'ları gelmiş. Yani fight dediğim bu göze çıkmıştı ama fight buradan gelmiş yani. Ölüm sınavı. <clears throat> Kopyalanmışlar arkadaşlar burada. Gibi tuvaletten kopyalamışlar. Sesi de sesi var. Bu sesi buradan yapmasaydım Skibidi tuvalet şu anda olmayacaktı. Neyi yaptılar? Dışın yapı sesi 56 ve 75. bölümün sesi. Bu tuvaleti fight'ı yapıyor da fight'ı nasıl aklına geldirdi? Bu aslında arkadaşlar robot çünkü bakın arkadaşlar robota benziyor. Diyor iyi yaptık. Bu da iyi yaptık. Her şey iyi gitmiyor ama. Bakın. Oo. <clears throat> Bir dakika. Woman TV Man mi o?
Bu Woman TV Man'in 56. bölümdeki hali değil mi? Evet, şimdi içeri giriyorlar. Galiba şu anda iyi dost olabilirler. Çünkü kameraman biraz arttığı için yani vermek taktiği verebilir. Oğlum, bu bizim mekanımız. Ama mekana iyi gitmiyorlar. Bunlar kafayı yemiş ya. Diyorum gel. Aa, artık seviyorlar kendilerini. Bak, istediği 56. bölümde istiyordu bunu ama <clears throat> Woman istemiyordu. Ve yine de bizi başka yere ışınladı. Kendi mekanımız. O bir şey geliyor. Kapının artık arkasına şimdi kim çıkacak? Ben diyorum Cizim gibi tuvalet. Ama Cizim gibi tuvalet. Oğlum, buna fightlar değil mi? Fight gibi de tuvaletler. Fight gibi tuvaletler. Fight istiyorlar bakın. Ama fight yok. Nasıl fight verecekler? Yok. Televizyon var ama fight yok. <coughs> Bakın, televizyon var ama fight yok. Çünkü onun pitet yapıyor ve signal veriyor. Arkadaşlar, bölümümüz böyleydi. Böyle bitti. Arkadaşlar, signal verdi yani bir fight çıktıktan sonra bakın burada fight çıktı. Bir dakika. Bu fight'a bakın. Böyle fight mı olur? Bu fight'ı siz görseniz yani fight yani değil. Like ve abone olmayı unutmayın. Unutmayın, bye bye.